Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Herkese merhaba. Bugün World of Tanks'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölümde KV1 kullandıydım. Şimdi KV1S aldım. Onun bir üst modeli. Bir de Hetzer vardı, tank avcısı. Onun yerine de SAK 3G aldım. Şimdi ben bunlarla teker teker savaş yapacağım. Bir de ben bu KV1S'e ek parçalar aldım. Şu parça çok iyi. 400 vurmasını sağlıyor. Şunları almadım, boş verin. Biraz da şunu alsam mı ki? Neye faydası var? Dönüş. Dönüşe gerek yok. Evet. Birinci bölümü izlemeyenler için sağ üst tarafta kartlardan bulabilirsiniz. Evet, hemen savaş diyelim. Sağ alt taraftan kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz ve daha sık videoların gelmesine sebep olabilirsiniz. Yani iyi anlamda. <clears throat> Evet, şimdi şu Amerikan tankı, şu Alman mı? Yok, Sovyet. Evet, Sovyet. Şu Wolverine de Alman. Şu Su-100 2500 altına mı ne satılıyor? Şu tank. Ben daha iyilerini gördüm ama adam bunu almış. Şimdi ekipçe hareket edeceğim ki arkada kalan ölmesin. Gördü beni şu an. Evet, bunlar bize arkalama ihtimali çok yüksek. Evet, böyle alırız. Bir kilimiz oldu. Şuradan da şu arada geçiş varsa oradan göster vurabilirim. Şu an savaş bizde. Yani çok iyi gidiyor. Şu karşı tarafın oyuncuları çok sabırsız. Beklemiyor. Evet, şu an savaş %90 küsür bizde. Arkalıyor. Ben şu tankı bir tane geçireyim.
Bir de vermek istediğiniz taktikler varsa, istediğiniz taktikler varsa yorumlara yazabilirsiniz. 500 abone olunca da en iyi yorumlarınızı okuyacağım. Tüh delmedi artık, ne yapacağız? 500 abone de evet, en iyi yorumlarınızı okuyacağım. Yani video olarak göstereceğim. Ayrıyeten kötü yorum atanlar için de kötü yorum videoları da çekebilirim. Öyle o nasıl bir şeyse. Öyle bir şey çekeceğiz artık. Evet, hemen A'yı da alalım. Çünkü bizim takım geride. Bu kaç yer alın. Sen git B'yi al su. Evet, B'yi alıyorlardı. Düştü. Bakın kaybetmeyeceğiz bu savaşı. Biz alacağız. Bunların tankı ne? M6'da kalmış. Öbür tank yok. M6 ağır tank galiba. Aynen ağır tank. Evet, Leopard tamam. Bu bana hiç işlemiyor var ya. Bu bana bütün şarjörünü boşaltıyor. Hiç işlemiyor. Şu M6'yı alacağım bak. O benim killim olsun. Hadi. Evet, Leopard gördü beni. Görsün. Dur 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 dur. Kaçıl önünden. O mermi nereye gitti? Evet, aldık. Yani tanka işliyor da mermi. Mermi ta ebesininkine gitti. Şu detayı yeni keşfettim. Tankın arkasında da makinalı tüfek var. Şurada. Evet, KV1S'le yaptığımız savaşı kazandık. Sıra Stack 3G'de. Evet. Bir tane hediyemiz gelmiş. Mi? Gelmemiş. <coughs> Evet. Hemen savaş diyelim mi? Bir dakika. Biz buna bir kere almadık. Bir tane şunu alalım. Bir tane de şu çikolatayı alalım. Hemen bunu da savaş diyelim. Bir de KV1S'ten sonra IS mı alayım yoksa KV3 mü alayım? Onu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hadi gidelim. Niye bekliyorum? Ben bir tank avcısı olarak bunların arkasından gideceğim. Yani sinsi bir yılan gibi çalıların arasında.
Evet, gördü beni. Ama ben çıkmayacağım buradan. Bakın siz de gördünüz. Vurun şu arkadaşı. Bir dakika, biraz ileriye çıkıp şu üsttekini görebiliyor muyum? Onu merak ettim. Görüyorum. KV1 beni inşallah görmüyordur. O beni indirir. Bir göster çık yapacağım. En iyisi şu yukarıdaki tankı indirmek. Sekti. Şu karşı tarafta hala üssü ele geçirmeye çalışıyor. Ben şuradan vururum onları ya. Çık oradan dışarı hadi. Hadi çık. Seni ben öldürüyorum. Ya kaçıp durma ya. Ben yanına giriyorum buna. İndireceğim. Zaten kalmış iki tank. Selamun aleyküm. Evet, şurada bir tane STRV bir şeyimiz var. Burada Churchill. Çık oradan, ben seni bak rahat patlatırım ben. Sen değil, seni. Evet. Evet, kayboldu. İkisi de kayboldu. Oo, koruyun beni. Arkada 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 bittin oğlum. Ben de diyorum motoru nereden vurdular? Ya tam vuruyordum. Seken yerlerdeydi. Sıkmadım. İndiremedim. Neyse. Çıkalım bir. KV1 görevi başarıyla geçti. Dur, KV1 değil bu. Ha, KV1 başarıyla geçti. StuG 3G başarısız ama yine iyi bir kill aldı. Neyse, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Daha çok böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.